Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beş saniyede YouTube kapak tasarımı yapacağız. Tabii ki de biz yapmayacağız bunu. Tamamen yapay zeka yapacak. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sitemizin adı thumbnail nokta A I, gördüğünüz gibi ücretsiz kapak fotoğrafı yapıcısı diye değiştirebiliriz. Generate a thumbnail, thumbnail yazdığımda burada bana iki seçenek çıkıyor. Başlığınızı buraya yazın. Bir de ikinci seçenek olarak ikinci bir başlıkta yazabilirsiniz diyor. Ben bir tane yazı yazacağım. Yapay zeka ile kapak tasarımı. Bunu sadece YouTube kapak tasarımı olarak düşünmeyin. Kapak, yani YouTube kapak bin iki yüze dokuz yüz yirmi idi galiba. Siz onu bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olarak düşünün. Yani bilgisayarın ekran boyutu kadar. Buradan sadece YouTube için değil başka platformlar için de kapak tasarlayabilirsiniz. Generate diyorum ve bana şu an bir kapak tasarımı yapıyor. Normalde daha hızlıydı. Sanırım internetim biraz yavaşladı. Bakın örneğin şu an olmadı. Yeniledim sayfayı. Yapay zeka ile şöyle tekrar yazayım. Kapak tasarla. Ben dediğim gibi bir hata olduğu zaman sizlerle beraber tekrardan yapıyorum. O hatayı videodan atmıyorum ki siz de ne olduğunu görün. Evet, bakın bu şekilde açıldı. Yapay zeka ile kapak tasarla yazmıştık. Burada sağ tarafta şablonlar var. Buraya tıklayarak bunu değiştirebilirsiniz. Mesela şu şekilde. Yani yazı, görsel nereye gelsin açısından. Ben bu şekilde istiyorum. Arkadaki görseli buradan değiştirebilirsiniz. Ben yapay zeka dediğim için yapay zeka ile alakalı görseller getirdi. Eğer YouTube kapak tasarla deseydim YouTube'la alakalı görseller getirecekti. Ve mesela bunları boyutlandırabiliyorum. Yani dediğim gibi sadece YouTube'la düşünmeyin. Burada TikTok için, Instagram için, YouTube Shorts için kapak yapabilirsiniz. Burada bakın post kapağı yapabiliyor. Bir de YouTube, Twitch, tarzı kapaklar yapabiliyor. Ben bunu kullanacağım. Buradan yazının fontunu da değiştirebilirim. Metnin rengini de değiştirebiliyorum. Şöyle geliyorum. Hani sınırlı kalmıyorsunuz. Burada size görsel değiştirmesine de izin veriyor. Bu şekilde yazıyla oynamanıza da izin veriyor. Yazının rengini, yazının fontunun fontuyla da oynamanıza izin veriyor. Yani siz eğer çok hızlı bir şekilde kapak istiyorsanız kısa videolarınıza buradan bunu kullanabilirsiniz. Daha sonrasında burada save diyorum. Hani ben kaydettim. Save dedikten sonra aşağıda download kısmı geliyor ve benim için indiriyor. Önce normal kaydetmemiz gerekiyor. Sonra buradan indirebiliyoruz. Bakın, yapay zeka ile kapak tasarla. Anında kapağım tasarlandı. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.